Çok eğlenceli bir yere bindi Melek Venüs. Bakın bakın bakın. Ya sen nereye bindin? Robot köpeklere mi bindin aşkım? Bayıldık. Aa, dönüyorlar bir de böyle annem bunlar. Bak seninki de dönüyor. Döndürelim mi bak? Aa, çocuk oturunca dönmüyor.
On dört kaldı gösteriyor.
He?
On dört kaldı gösteriyor bizde.
on dört git üstüne ekle.
Hayır, otuz altı vardı.
Allah Allah, o zaman yeter. Git bir bak. Melek Venüs. Nereye bindin sen, şaşırdın mı? Robot köpeklere. Aman. Ağzını da açmış kocaman. Huhu. Huhu. Çok hoşuna gitti Melek Venüs'ün. Rengarenk, rengarenk burası anneciğim. Tatil öncesi son gezmemiz arkadaşlar. Tatile son beş günümüz kaldı. Hatta dört günümüz kaldı. Sonra Bansko'ya gidiyoruz değil mi anneciğim? Evet. Hadi bakalım. Dönüyoruz, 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 eğleniyoruz. Birazcık da Mert'e bakalım. Mert ne yapıyor? Mert ne yapıyor? Mert motor sürüyor. Arabayı bırakmış, şimdi motora geçiş yapmış. Vay vay vay. Yarış başlıyor mu? Hadi bakalım. Hadi başlasın artık.
Parayı yuttu.
Nasıl?
Parayı yuttu bir bağırma.
Parayı mı yuttu?
Evet.
Nasıl yuttu anneciğim?
Nasıl yuttu hani, çiğneye çiğneye yuttu.
Kaç parayı yuttu?
on yedi.
Hayır, olmamış ki o.
Anne oldu, üç lira kaldı.
O zaman git görevlilere söyle anneciğim. Parayı yutmuş arkadaşlar ya. Mert gitsin bir görevlilere söylesin.